Bugün 12 Şubat 1920, 105 yıl önce Maraş kutlu bir sabaha uyanmaktadır ve Maraş'ta bugün bayram vardır. Kışlayı ateşe verip içindeki cephanelerle birlikte havaya uçuran Fransızlar, kaçışlarını gizlemek için atlarının ayağına keçe bağlasalar da artık tüm şehir bilmektedir 11 Şubat gecesi Fransızların arkasına dahi bakmadan kaçtığını. Parola zaferdir. Arslan Bey'in talimatı kesindir. Düşman takip edilecek ve herhangi bir olumsuzluğa meydan verilmeyecektir. Abdal Halil Ağa davulcularının başında gümbür gümbür inletmektedir sokakları. Kaçış için Fransızların peşlerine düşen Ermeniler korku ile canlarını kurtaracaklarının kaygısı içindedir. Her bir ferdi ile kahraman olan Maraş'ın milli mücadele tarihini yazmak ve anlatmak, Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in ifadesiyle deveyi iğne deliğinden geçirmektir. Ve Maraşlı deveyi iğne deliğinden geçirmiştir. 22 günlük bir ölüm kalım mücadelesidir Maraş Milli Mücadelesi. Bu 22 günün içinde sayılamayacak denli acı vardır. Her ferdi ile kahraman olan Maraşlı tam 105 yıldır davul zurna ile kutlar bayramını ve dünya durdukça da kutlayacaktır. Bize düşen o önden gidenlerin arkalarından bir Fatiha'yı eksik etmemek ve kanla yoğrulan bu vatan bayrağın topraklarının değerini gelecek kuşaklara aktarmaktır. Bayrağımda madalya, yüreğimde iman, ilk kurşunun sesidir hala. Gök kubbemde yankılanan, ben tarihte Türk'ün senteziyim. Ben Çuhadar Ali, ben Kara Yılan, ben Mıllış Nuri, ben Sütçü İmamların şehriyim. Bilmeyenler iyi bellesin beni. Harmandalı Efem, Yiğidom, Gokkoşum, Seymenim ve de Dadaşım. Ben Anadolu'nun anasıyım. Ben Kahramanmaraş'ım.